Türkiye gibi hukuk sistemi yeterince evrensel standartlarda olmayan ülkelerde yani yargı bağımsızlığını kurumsallaştıramamış, anayasal hakları güvence altına alamamış ülkelerde genel af tartışması 10 yılda, 20 yılda bir ülke gündemine gelir ve işte Rahşan Affı diye hepimizin hatırladığı işte 70'li 74 yılında e, işte o zaman CHP ile e, Milli Selamet Partisi ittifakında ortaya çıkan sonra 70'li yılların sonunda yine gündeme gelen Türkiye'de defaten denenen af aslında hukuk sisteminin iflasının bir yansımasıdır. Elbette ki genel af konusunda bir tutum ortaya koymazsanız isterseniz her ay af ilan edin. Değil 10 senede bir, 5 senede bir, e, her ay af ilan edin. Yine toplumsal barışı tesis edemezsiniz. Toplumun bir suç yumağına itilmesini engelleyemezsiniz. Dolayısıyla biz bu konuda çok net, çok açık ve toplumun vicdanını kanatmayacak ama cezaevlerindeki doluluğu da, hukuk sistemindeki tıkanıklığı da bilen gören bir yerden affı savunmalıyız. Evet, biz siyasi suçların özellikle de toplumda haksız yargılamaya, siyasi lince, siyasi tasfiyeye dönük, muhalifleri etkisiz hale getirmeye dönük davalarla, dosyalarla ilgili bir affa ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz. Ama bunun hem toplumda kriminalleşmeyi önleyecek biçimde yönetilmesi gerekir, hem de toplumun hayalleriyle, umutlarıyla, beklentileriyle oynanmaması gerekir. Değerli arkadaşlar, siyasetçiler zaman zaman toplumu kandırmayı, manipüle etmeyi bir muhalefet biçimi sanıyorlar. Bir siyaset yöntemi gibi tercih ediyorlar. Yani parti bildirgesinde işte terörle ilgili suçlar hariç diye deklarasyonda bulunup sonra KHK'lıların umutlarıyla oynamak toplumu kandırmaktır. Bunu iktidar da yapsa yanlıştır bunu muhalefet partileri de yapsa haksızdır. Dolayısıyla biz genel af konusunda da hem toplumun yararını öncelemek zorundayız, hem toplumsal vicdanı incitmeyecek, kanatmayacak formüller ortaya koymak zorundayız.